Dünyanın %70'i sularla kaplı. Ama bu devasa mavi örtünün altında ne olduğunu gerçekten biliyor muyuz? Gelin birlikte okyanusların bilinmeyen yönlerini keşfedelim. Birinci gerçek, %80'i keşfedilmemiş. Bugüne kadar okyanusların sadece %20'sini keşfettik. Geri kalan kısmı hala tamamen karanlık. Bilim insanları buradaki yaşamı uzaydan daha az biliyor. İkinci gerçek, Mariana Çukuru. Mariana Çukuru, Pasifik Okyanusu'nda yer alan dünyanın en derin noktasıdır. Yaklaşık 11.000 kilometre derinliğe sahip. Everest Dağı'nı içine rahatça alabilir. Üçüncü gerçek, ışık yok ama hayat var. Güneş ışığı 300 metreden sonra tamamen kaybolur. Ama o karanlıkta bile ışık saçan canlılar yaşar. Bunlara biyolüminesan canlı denir. Dördüncü gerçek, su altı nehirleri ve göller. Su altında su olur mu? Evet, bazı bölgelerde tuzluluk farkı o kadar fazla ki su altında akan nehirler oluşuyor. Gerçekten inanılmaz. Beşinci gerçek, dev deniz canlıları. Gözle hiç görünmemiş, sadece derin deniz kameralarıyla kaydedilen devasa canlılar var. Bazıları tam anlamıyla bilim kurgu. Altıncı gerçek, ölümsüz deniz anası. Turritopsis dohrnii adlı bir deniz anası, yaşlanınca kendini baştan başlatabiliyor. Yani teknik olarak ölümsüz. Yedinci gerçek, okyanusun oksijen rolü. Okyanuslar, dünya oksijeninin %50'sinden fazlasını üretir. O küçük yeşil canlılar, planktonlar nefes almamızı sağlar. Okyanus sadece su değil, bilinmeyen, gizemli ve olağanüstü bir dünya. Derinlikleri hala keşfedilmeyi bekliyor. Peki sizce orada ne olabilir? Yorumlara yazın. Emeğimi takdir ediyorsanız ve daha fazlası için abone olmayı unutmayın.